Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Mayıs tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz dediğim gibi otuz Mayıs tarihinde açıklanacaktır YouTube hikaye kısmından. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizleri çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber promosyon kod hakkında bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, yeni güncellemeler oldu. Daha doğrusu Konami tarafından açıklamalar olsun, sızıntı bilgiler olsun. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'den bir ödül kampanyası, bir telafi ödülü bekliyorduk. Ve arkadaşlar sızıntı bilgilere göre telafi veyahut da nasıl söyleyeyim Konami'den beklediğimiz olan bir kampanyaları promosyon kod ile beraber alabile-, alabileceğimize dair bir sızıntı haberler çıktı. Ben de arkadaşlar güncel bilgilerimizi sizlere aktarmak istedim. Çünkü promosyon kod hakkında daha bilgisi olmayan, yani daha doğrusu ne hakkında, promosyon kodun nasıl çalışacağını, nereden yararlanabileceğimizi bilmeyen kardeşlerimiz var. Ben de arkadaşlar bu noktada sizleri bilgilendirme videosu hazırlamak istedim. Şimdi arkadaşlar e, promosyon kod bildiğiniz üzere bonus öğe ve bu promosyon kod bazı cihazlarda yok. Öncelikle ona değineceğim. Sonra hangi sitelerden, hangi Konami'nin resmi açıklamalarını göstereceğim ve arkadaşlar Konami'nin hangi hesaplarından, Instagram mı, YouTube mu, Twitter mı, hangi hesaplarından bu promosyon kodu dağıtılır, hepsini detaylı bir şekilde değineceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Dün arkadaşlar ilk defa e, aylar sonra videosuz kaldık. Hepinizden özür dilerim. E, günlük seri bir video, iki video olmak üzere ilerlerken dün video atamadım. Hepinizden özür dilerim cidden. Ee, okullar başladı, sınavları dönemindeyiz. Artık sınavlarda olup ondan sonra yaz tatili gelecek, okulu bitirenler olacak, liseye geçenler olacak. Hayırlısı diyelim. Bütün sınava girecek öğrenci kardeşlerimize e, başarılar dilerim. E, sınava girmeyecek olanlara da arkadaşlar, yani daha doğrusu sınava daha uzun olan birkaç hafta sonra girecek olanlara da şimdiden başarılar dilerim. Şimdi arkadaşlar promosyon kodu bildiğiniz üzere ekstralar kısmından, yani kulüp, sözleşme, buradan da ekstralar kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar destek bölümüne, yani sağ alttaki bölüme tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar iletişim ve S S bölümüne tıklıyoruz.
Zaten şöyle bir sıkıntı da yaşıyormuş çoğu kullanıcı. Yani çoğu P E S, daha doğrusu eFootball'da diyelim ki ağzımız alışsın çoğu oyuncu. Şimdi sürüm bilgisinin hemen altında mavi bir yazı ile bir promosyon kodu girin sekmesi var. Bu sekme arkadaşlar çoğu kardeşimizde yokmuş. Şimdi olmayanlar ne yapacak? Daha doğrusu ne yapması gerekecek? Hemen hepsini göstereceğim zaten. Bir promosyon kodu girin. Bonus öğe almak için geçerli bir promosyon kodu girin diyor. Şimdi arkadaşlar buraya promosyon kodumuzu girdiğimizde, yani daha doğrusu promosyon kodumuzu e, hanesi olarak sayısına girdiğimizde ödülümüzü sıkıntısız bir şekilde alacağız. Zaten bonus öğe almak için geçerli bir promosyon kodu girin yazıyor. E, ve bu promosyon kodu ile ilgili ne ödüller alabiliriz? Bedavadan MyClub parası, eFootball puanı, siyah top, altın top, Legends top. E, daha doğrusu Konami'nin bizlere vaat, et, vaat etmiş olduğu ve o promosyon kodunu atıyorum ilk bin kişiye mi, ilk yüz kişiye mi, ona, orası da önemli. Çünkü e, promosyon kodunun geçerlilik süresi dolduğunda veyahut da sınırlaması dolduğunda alamayabiliriz. Ona da lütfen dikkat edin. Zaten kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açan, e, son dakika bilgilendirmesinde e, hemen bu ödüllerden yararlanacağını, yararlanacağını düşünüyorum. Zaten abone olup bildirimleri yani zili açtığınızda son dakika bilgilendirmesi olarak da Konami Instagram tarafından bildiğiniz üzere promosyon kodları dağıtıyor. Onları arkadaşlar hemen sıkıntısız bir şekilde alacağınızı düşünüyorum. Eğer tabi diyorsanız ben bu kadar aktif olamıyorum Konami'nin sitelerinde, Japonya sitesinde, YouTube sitesinde. Sadece e, bir sitede aktif olmak istiyorum diyorsanız zaten bildiğiniz üzere son dakika bilgilendirmesi olarak hemen paylaşıyorum Konami'nin verebilecek olan ve e, sızıntı bilgilerini. Bir promosyon kodu girin, bonus almak için geçerli bir promosyon kodu girin. Bu sekme çoğu kardeşimizde demeyelim de birkaç kardeşimizde cihazımda yok, ne yapmam lazım diyor. Hemen şurada soru formu var. Onayla diyoruz. Şöyle. Buradan arkadaşlar Konami'ye bir bildirim göndereceğiz. Öncelikle şu kısmı okumak istiyorum. Her bir bildirimde okuyorum zaten ama bilmeyenler için tekrardan dile getiriyorum. Bir sorununuz varsa lütfen öncelikle yardım ve bölümlerinize göz atın. Bu sorununuzu daha hızlı çözebilecek, çözebilirseniz bu durum veri aktarımı konusunda geniş bir bölümümüz olduğundan dolayı özellikle veri aktarımıyla ilgili sorunlar için geçerlidir diyor. Şu an için bakın sadece ve sadece İngilizce, Brezilya Portekizcesi, Korece ve Endonezya dillerinde yazılmış olan sorunlara e, yanıt verebiliyoruz diyor.
Lütfen ve lütfen soru kısmına geldiğimizde, Konami'ye bir bildirim gönderdiğimizde İngilizce yazın arkadaşlar. Türkçe yazmayın veyahut da bu dört dilden hariç farklı bir dil yazmayın. Veri aktarma konusunda yardıma ihtiyacım var. Oyun ile ilgili bir sorun var. Buraya tıklayacaksınız. Bakın veri aktarma konusunda yardıma ihtiyacım var'a değil. Oyunla ilgili bir sorun var'a tıklayacaksınız. Ve buradan arkadaşlar Konami'nin kendi resmi e, Google hesabına geçiş yapacaksınız ve oradan sıkıntısız bir şekilde, zaten resmidir Konami'nin kendi uygulaması, yani P E S Mobile'den geçiş yaptığımız için arkadaşlar güvenilirdir. Yani bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ben. Ee, buradan arkadaşlar Konami'ye e, promosyon kod ile alakalı bilgilerinizi, daha doğrusu e, nasıl söyleyeyim, sıkıntınızı promosyon kod, bir promosyon kodu ve bu öğelerden yararlanamadığım, yararlanamadığım için arkadaşlar, yani daha doğrusu Konami tarafından böyle bildirebilirsiniz Konami'ye. Türkçe, e, İngilizce çevirileri kullanabilirsiniz. Yani yardım açısından. Şimdi gelelim bir promosyon kodu girin. Bonus öğe almak için geçerli bir promosyon kodu girin diyor arkadaşlar. Şimdi promosyon kodunu tamam iyi güzel nereden alabiliriz? Arkadaşlar promosyon kodunu geçen sene, yani iki bin yirmi bir yılındayken e, Instagram hesabından Konami Story tarafından paylaşılmıştı. Yani hikaye tarafından paylaşılmıştı. Ama sınırlı sayıda paylaşıldığını düşünüyorum. İki defa paylaşılmıştı yılda. Bunu da belirtmek isterim. Ve bir promosyon kodu girin arkadaşlar. Artık eFootball iki bin yirmi iki mobilde de daha etkin bir süreçte göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ve artık Konami bir öğe, daha doğrusu bonus öğede hangi ödülü verdiyse ikon olarak Ronaldinho mu, Maradona mı? Artık oyuna Pele'nin de gelmesini bekliyoruz. Ronaldinho'nun, pardon Ronaldo'nun arkadaşlar, Brezilyalı. O isimlerin de eFootball iki bin yirmi iki mobilde görmeyi bekliyoruz. İnşallah Konami tarafından da hayırlısıysa olacağını da düşünüyorum ben. Ee, yani arkadaşlar buradan da Konami'nin Instagram hesabını, özellikle Instagram ve YouTube, daha doğrusu Twitter'da önemli. Çünkü yani bu üç hesabını takibe alın. Eğer takip almakta zorlanıyorsanız zaten kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Son dakika bilgilendirmesi olarak paylaşıyoruz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu şekildeydi. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.